Rusya ve Birleşmiş Arap Emirlikleri Libya'da köşeye sıkıştı. Hafter'e binlerce ton silah başlarına dert açtı. Birleşmiş Milletler uzmanlarının Libya'ya sevk edilen 8 Rus savaş uçağı ile ilgili inceleme başlattığı iddia edildi. İngiliz Financial Times gazetesinin adını açıklamadığı batılı diplomatlara dayandırdığı habere göre, Birleşmiş Milletler uzmanları Rus yapımı 8 savaş uçağının gayrimeşru silahlı güçlerin lideri Halife Hafter'e verilmesiyle ilgili inceleme başlattı. Haberde Libya'ya Suriye'den nakledildiği belirtilen uçakların Türkiye ile Rusya arasında doğrudan çatışma ihtimalini beraberinde getirdiği vurgulandı. Gerçek bir felaket savaşı. Haberde görüşlerine yer verilen bir diplomat, bu Libya'nın Suriyeleşmesidir. Bu gerçek bir vekalet savaşına dönüşüyor ifadelerini kullandı. İki ülkenin de Libya'daki taraflara desteklerini iki katına çıkarmasından endişe edildiği belirtilen haberde, Batılı bir diplomatın Libya'ya nakledilen Rus savaş uçağı sayısının 8'den de fazla olduğu iddiasına da yer verildi. Birleşik Arap Emirlikleri'nin bu yıl Hafter güçlerine 10.000 ton askeri ekipman naklettiğini hatırlatan haberde, Birleşmiş Milletler uzmanlarının ayrıca bu ülkenin Mart ayında Bingazi'ye 11 ton jet yakıtı gönderilmesinin de inceleme altına aldığı kaydedildi. Haberde Hafter güçlerinin bu uçakları kullanma kapasitesinin ise olmadığına dikkat çekilirken, diplomatların Hafter saflarında Rus güvenlik şirketi Wagner'a bağlı yüzlerce paralı askerin de savaştığına inandığı aktarıldı. İlk işleri Vatiye üssünü bombalamak olacak. Haberlerde görüşlerine yer verilen Libya uzmanı Wolfram Lacher, Libya'ya sevk edilen Rus uçaklarının hedeflerinin Türkiye'nin Hafter güçlerini Batı Libya'dan çıkarması önlemek olduğunu iddia etti. İlk işleri Türkiye'nin kullanmasını önlemek için Vatiye üssünü bombalamak olacak ifadesini kullanan Lacher, Trablus ve Misrata'daki Türk hava savunma sistemini de vuracaklar. Bu Türkiye ile Rusya arasında hava üstünlüğünü sağlamak için bir yarışa dönecek değerlendirmesinde bulundu. Libya İçişleri Bakanı Fethi Başağa, Rusya'nın Suriye'deki Hmeymim hava üssünden kalkan Sovyet yapımı en az 6 MiG-29 ve 2 Su-24 savaş uçağını ülkenin doğusundaki Hafter'e ulaştırdığını bildirmişti. İran'ın ilk petrol tankeri ABD'nin müdahalesiyle karşılaşmadan Venezuela karasularına ulaştı. İran'a ait 5 petrol tankerinin ilkinin ABD'nin herhangi bir müdahale girişimiyle karşılaşmadan Venezuela karasularına ulaştığı bildirildi. Venezuela'ya gönderilen petrol gemileri ABD ve İran arasında gerilime yol açmış, ABD'nin gemilere müdahale edebileceği iddia edilmişti. Venezuela Dışişleri Bakanı Jorge Arreaza, Twitter'dan yaptığı açıklamada İran ve Venezuela zor zamanlarda her zaman birbirlerine destek oldular ifadesini kullandı. Arreaza, Venezuela halkı için gelen ilk petrol tankerinin ülke karasularına ulaştığını belirtti.
Petrol tankeri Fortune, ABD'nin herhangi bir müdahale girişimiyle karşılaşmadı. Öte yandan Venezuelalı yetkililer geminin gelişini kutladı. Dün İran Cumhurbaşkanı Hasan Ruhani, Venezuela'ya akaryakıt taşıyan ülkesine ait petrol tankerlerine ABD'nin olası müdahalesinin Washington için sorunlara yol açacağı uyarısında bulunmuştu. İran tankeri yarın Venezuela'ya ulaşacak. Dün İran Devlet Televizyonu akaryakıt taşıyan İran'a ait 5 petrol tankerinden ilkinin bugün Venezuela kıyılarına ulaşmasının beklendiğini duyurmuştu. Haberde Forest, Waxon, Petunia ve Cleveland adlı 4 petrol tankerinin de Atlas Okyanusu'nda Venezuela'ya doğru yola devam ettiği belirtilmişti. İran'a ait tankerlerin toplam 1.053.000 varil akaryakıt taşıdığı kaydedilmişti. Venezuela ile İran arasındaki ticarete karşı çıkan ABD'nin tankerlere müdahale edeceği iddiası. Dünyanın en büyük petrol rezervlerine sahip ülkelerinden Venezuela, yaptırımlar ve ekonomik krizler nedeniyle petrol rafinelerini etkin çalıştıramıyor. ABD'nin ağır yaptırımlar uyguladığı İran ise ürettiği petrolü satmakta zorlanıyor. Venezuela Devlet Başkanı Nicolas Maduro'nun rafinelerin çalışmaması nedeniyle ülkedeki benzin sıkıntısını önlemek için İran'dan yardım istemesi üzerine akaryakıt taşıyan 5 tanker Venezuela'ya gönderilmişti. Reuters haber ajansına konuşan ABD yönetiminde ismi açıklanmayan üst düzey yetkili, İran'ın Venezuela'ya gönderdiği yakıt tankerine ilişkin alınacak önlemlerin masaya yatırıldığını bildirmişti. Venezuela Dışişleri Bakanı Jorge Arreaza ise 14 Mayıs'ta Twitter hesabından yaptığı açıklamada ABD'nin Venezuela'ya benzin getiren gemileri taciz ettiğini belirterek bu uluslararası yasaların ve Venezuelalıların temel haklarının açık ihlalidir ifadesini kullanmıştı. Tahran tankerlere müdahale edilmesi halinde misillemede bulunacağı uyarısında bulunurken Caracas yönetimi de ülkenin karasularına ulaştığı andan itibaren ordunun tankerlere eskortluk edeceğini duyurmuştu. ABD Nisan ayında Venezuela'nın çevresindeki askeri varlığını uyuşturucuyla mücadele gerekçesiyle arttırmış ve Karayiplere savaş gemileri ve uçaklar göndermişti. Pentagon sözcüsü Jonathan Hoffman ise 3 gün önce tankerlere müdahale edileceğine dair bilgisinin bulunmadığını açıklamıştı. Yeni soğuk savaş kapıda, ABD'nin saldırı yapabilecek tesislerini fotoğraflıyor. ABD Başkanı Donald Trump'ın Rusya ile yapılan açık semalar anlaşmasından çekileceği ve bu kararını yarın Rusya'ya bildireceği iddia edildi. New York Times'ın üst düzey yetkililere dayandırdığı haberine göre Trump, Rusya'nın da taraf olduğu bir uluslararası anlaşmadan daha çekilme kararı aldı. Türkiye'nin de taraflar arasında yer aldığı ASA'dan çekilmeye karar veren Trump, bu kararını yarın Rusya'ya bildirecek.
Trump'ın bu kararı 2021'de sona erecek ABD ve Rusya arasında kalacak son anlaşma olan New START isimli anlaşmayı yenilemeyeceği, bu anlaşmadan da çekileceği yönünde yorumlara yol açtı. Moskova'nın ASA'yı ihlal ettiği öne sürüldü. Öte yandan Amerikalı yetkililerin uzun süredir Moskova'nın Rusya'nın Avrupa ile ulaşılabilecek nükleer silah ürettiği iddia edilen bölge ve diğer önemli askeri bölgeler üzerindeki uçuşlara izin vermeyerek ASA'yı ihlal ettiğini belirttiği aktarıldı. Pentagon ve Amerikan istihbarat belgelerinde ise Rusya'nın ABD toprakları üzerinden uçarak siber saldırı hedefi olabilecek altyapıların haritalarını çıkardığı iddia edilmişti. ABD'nin ayrıldığı 3. anlaşma olacak. ABD Başkanı Trump 8 Mayıs 2018'de İran'ın nükleer çalışmalarının kontrol altına alınmasını öngören ve Rusya'nın da taraf olduğu nükleer anlaşmadan çekildiklerini ve 2016'da askıya alınan yaptırımların en güçlü şekilde yeniden hayata geçirileceğini açıklamıştı. ABD 1987'de Sovyetler Birliği ile imzaladığı ve bu ülkenin dağılması sonrası Rusya'nın taraf olduğu Orta Menzilli Nükleer Kuvvetler Anlaşması'ndan da Ağustos 2019'da resmen çekilmişti. ASA nedir? Rusya ve ABD askeri faaliyetlerde şeffaflığı teşvik etmek, silah kontrolünü ve diğer anlaşmaları gözlemlemeyi kolaylaştırmak amacıyla silahsız keşif uçuşlarına izin veren Açık Semalar Anlaşması'nı imzalayan 34 ülke arasında yer alıyor. Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı coğrafyasında güven ve güvenlik arttırıcı önlem olarak öngörülen ve 1992'de imzaya açılan ASA'nın Türkiye'de tarafları arasında bulunuyor. Rusya 2-5 Şubat 2016'da ASA çerçevesinde Türkiye'de gözlem uçuşu talep etmiş, bu uçuşun rotası üzerinde ASA çerçevesinde mutabakat sağlanmamış ve uçuş gerçekleşmemişti. Rusya, ABD'nin Açık Semalar Anlaşması'ndaki konumunu netleştirmesini bekliyor. Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Zaharova, ABD'nin Açık Semalar Anlaşması'ndan çekileceğine dair resmi bir tebligat veya açıklama Rusya tarafına ulaşmadı. Rusya, ABD'nin bu konudaki konumunu netleştirmesini bekliyor, dedi. Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Maria Zaharova, ABD Başkanı Donald Trump tarafından yapılan ABD'nin Rusya sorumluluklarını yerine getirene kadar Açık Semalar Anlaşması'ndan çekileceğine dair açıklamasını Rus devlet kanalı Rusya 24'te değerlendirdi. ABD'nin anlaşmadan çekileceğine dair Rusya tarafına ulaşan resmi bir açıklama olmadığını vurgulayan Maria Zaharova, ABD'nin anlaşmadan çekileceğine dair diplomatik kanallar üzerinden resmi bir tebligat veya açıklama Rusya tarafına ulaşmadı. Rusya kendi yaklaşımını oluşturmak için ABD'nin bu konudaki konumunu netleştirmesini bekliyor, diye konuştu. Askeri güvenliğe yeni bir darbe olur. Rusya Dışişleri Bakan Yardımcısı Alexander Grushko da Rus haber ajansı TASS'a yaptığı açıklamada Avrupa özellikle ABD yönetiminin orta menzilli nükleer kuvvetler anlaşmasından çekilmesiyle zayıflamıştı.
ABD'nin bu anlaşmadan çekilmesi Avrupa'nın istikrarına ve askeri güvenliğine yeni bir darbe olacaktır değerlendirmesinde bulundu. ABD çekilirse B planına sahibiz. Rusya Dışişleri Bakanlığı Silah Kontrol Departmanı Başkanı Vladimir Yermakov ise ABD'nin anlaşmadan çekilmesi halinde B planına sahip olduklarını öne sürerek ABD kendisini güvenilir bir ortak olarak konumlandırmayı uzun süre önce bıraktı. Bu nedenle ileriye yönelik planlarımızı halihazırda ne tür ortaklara sahip olduğumuzu değerlendirmek durumundayız ifadelerini kullandı. Rusya ve ABD askeri faaliyetlerde şeffaflığı teşvik etmek, silah kontrolünü ve diğer anlaşmaları gözlemlemeyi kolaylaştırmak amacıyla silahsız keşif uçuşlarına izin veren Açık Semalar Anlaşması'nı imzalayan 34 ülke arasında yer alıyor. Anlaşmaya taraf ülkeler arasında Türkiye'de bulunuyor.